İçindeki değişim dönüşüm çabasını mı konuşalım? E, Cumhuriyet Halk Partisi kulislerini mi ekrana taşıyalım? Yoksa biraz daha yukarıdan, tepeden, dışarıdan bakıp genel anlamıyla muhalefet nasıl değişir, toplum nasıl değişir onu mu konuşalım dedik ve ikincisine karar verdik. O yüzden tribünde konuklarımız. Bu hafta bunu buna karar vermemin sebeplerinden biri de e, sevgili Ebru senin yaptığın bir röportajdı. Pazarda bir çocuk, üçüncü sınıf öğrencisi Ee, ve o kadar ilgili ki siyasetle ve evde belli ki çok konuşuluyor. Televizyonda izliyor, sınıfta aynı şeyi yaşıyor. Arkadaşlarım aç benim okulda ve ben böyle olmak, böyle yaşamak zorunda değilim diyen bir üçüncü sınıf, ilkokul üçüncü sınıf öğrencisi bütün Türkiye konuştu. Ee, Ebru senle devam edelim lütfen. Evet, sokaktaki gündemi en iyi bilen, yakalayan sensin. Ne yanlış yapılıyor bu halka, bu kadar yoksulluk içindeki seçmene neden temas edemiyor, dokunamıyor muhalefet sence?
Çünkü muhalefet bir kere e, sokağı dinlemiyor. Yani gördüğüm kadarıyla muhalefetin sokağı yeteri kadar e, dinlemediğini ve kulak vermediğini görüyorum. Ben dedim oldu siyasetiyle bir yere kadar gidebilirsiniz ama topluma temas etmeniz gerekir. Topluma temas etmezseniz toplumu da ikna edemezsiniz. En başta bu. Çünkü e, şu an muhalefetin üretmiş olduğu siyasetlerin hepsine baktığımızda aslında toplumla çok fazla temas ettiğini, etmediğini görüyoruz. E, bunun dışında <clears throat> toplum bir kere en başta çok ciddi bir ekonomik krizden geçiyor. Yani muhalefetin çıkıp da e, seçim geçirdik mesela şu an. Aylar geçti üstünden. Şu an kimseyi göremiyoruz. Evet, meclis çok kısa bir süre sonra açılacak ama e, kimsenin bu süreçte hiçbir şey e, söylem geliştirmediğini, hiçbir şey söylemediğini görüyoruz. Ama toplumun yüzde kırk sekizi muhalefete oy vermiş durumda. Yani toplumun yüzde kırk sekizi temsil edilmiyor ve bunu düşünüyor. Ve şu an seçimden sonra maalesef toplum büyük bir yılgınlığın içerisinde, büyük bir umutsuzluğun içerisinde ve ne yapacağını bilmiyor. Eğer muhalefet sokağın sesini dinleyerek bir harita çizmiş olsaydı bugün belki de iktidardaydılar. Ama bakıyorsunuz kendi içlerinde kavga etmekten, kendi içlerinde pazarlık etmekten halka inemiyorlar. Ben bu kadar yani Türkiye'yi gezmiş, sokak röportajı yapmış, insanlara temas etmiş on binlerce insanla konuştum. Soruyoruz kimler geldi, kimi gördünüz sokakta diye. Hiç kimse yok. Hadi tamam, iktidar yok. Muhalefet nerede? İnsanlar derdini bize anlatıyor. Yani normalde vekilleri anlatmaları gerekiyor. İnsanlar derdini onlarla paylaşmaları gerekiyor. Eğer bir sorun varsa çözümün e, bu şekilde yoldan geçmesi gerekiyor. Ama insanlar yalnız maalesef. Şu an bir semt pazarına gidiyorsunuz, bir sokağa gidiyorsunuz, herkes şikayetçi. Yani sadece muhalif seçmen şikayetçi değil, AK Partili seçmen de şikayetçi. Onlar da durumun ne kadar kötüye gittiğini çok çok farkındalar. Ama herkes eli kolu bağlı oturmuş. Mesela muhalif seçmene sorduğumuzda yani en büyük sorun nedir? Bu kadar ekonomik kriz var ve bu ekonomik krizin sorumlusu olan iktidar tekrar seçimi bu kadar az argümanla kazanabiliyor? Sorun nedir diye sorduğumuz zaman e, hepsinin ortak söylemi aynı. Hepsi sokağı dinlemediklerini, halka ulaşamadıklarını söylüyorlar. Ve e, baktığınızda gerçekten de öyle. E, çok dağınık bir muhalefet var. Halkın sesini dinlemeyen bir muhalefet var ve topluma güven veremeyen bir muhalefet var. Topluma güven vermezseniz toplumda bir şekilde bunun karşılığını sandıkta bu şekilde göstermiş olur. Yani bu kadar dağınıklığın sonucunda yüzde kırk sekizin bile çok yüksek olduğunu düşünüyorum ben şahsen.
Peki, teşekkür ederim. Bu arada sokak röportajlarından biri dolayısıyla saldırıya uğramışlığın da var. Belki bilmeyen izleyicilerimiz vardır. Sokakta yapılan bir eleştiri, bir siyasi parti liderine yapılan eleştiri dönüp sana saldırı olarak e, gele, gelebiliyor.
Evet, maalesef. Üstelik Türkiye'nin e, yani yüzde seksenini gezmiş bir gazeteci olarak sadece bulunduğu konforlu alanında bu işi yapmıyor. Bütün Türkiye'yi gezdik. Deprem oldu, depreme gittik. Sel oldu, sele gittik. Yangın oldu, yangının göbeğindeydik. Bütün her yerin nabzını tutmayan bir, tutmaya çalışan bir gazeteci olarak söylüyorum bunları. Maalesef muhalefet yeteri kadar halka inemiyor. Halkın sesini duymuyor. Aynı iktidar gibi.
Peki e, şimdi e, umut e, çok yüksekti seçimden önce, değişime dair umut bu sefer olacak galiba diye. Belki bunda e, biz muhalif figür diye bilinen figürlerin de etkisi olabilir. Elbette birleşiyoruz, kazanacağız, güçlüyüz, ayrışmayın, son ana kadar sandıkları terk etmeyin peki. Ve yine yalnız hissettiğimiz bir seçim gecesi ve sonrasında kimseleri bulamamayla karşı karşıya kaldık. Ve sonra muhalefet de baktı, dedi ki biz bu masanın faydasını görmedik, en iyisi dağıtalım, e, kalkalım. Biz özü başımıza gireceğiz seçime diyor İYİ Parti lideri Meral Akşener, Ebulfez Elçi Bey'in tabiriyle. Hem sadece yerel seçime de değil, bundan sonraki genel seçime de tek başımıza gireceğiz diyor. Bir daha bir araya gelmenin kapılarını kapatıyor. Bir daha muhalefet yan yana oturamaz mı Yaşar Aydın? Nasıl görüyorsunuz?
E, oturur yani oturmak durumunda kalır. Çünkü karşısında böyle bir iktidar varsa dünyanın her yerinde bu iktidar karşısında, böyle iktidarlar karşısında mutlaka birleşik bir mücadele, birleşik bir cephe, birleşik bir ittifak olur. İYİ Parti'nin öyle söylemesi, bugün bunu ifade etmesi böyle gidecek anlamına gelmiyor. Ama bir vazonun da kırıldığını söylemek gerekiyor. Yeniden yapıştırmak zor. İYİ Parti ile olmaz, başka bir şeyle olur. İYİ Parti başka bir şeye dönüşür. Onu bugünden söylemek mümkün değil ama Macaristan'dan Latin Amerika'ya kadar bu tarz iktidarın olduğu her yerde birleşik bir muhalefet var. Ama belki burada başka bir şeyi tartışmak lazım. Hani ittifakların yukarıda kurulmasından öte, şimdi sürekli şunu konuşuyoruz. Halka inmek, halka dokunmak vesaire gibi bir siyaset var, siyaset mekanizması var. Elitlerin yaptığı, partilerin yöneticilerin yaptığı, bir de bunun dışında bir halk var. Artık halk kelimesini de kullanmaz olduk, seçmen var. Ee, yani onlara aslında dört beş yılda bir müracaat edilen ve bu televizyonlar kanalıyla e, ifade edilen düşüncelerden birinin seçilmesi gerektiğini söylediğimiz bir e, seçmen kitlesi var. E, esas sıkıntının da burada muhalefet açısından doğduğunu düşünüyorum. Bu hikayeyi A K P nasıl kırdı ya da A K P'nin öncülüğü nasıl kırdı? Hiç böyle televizyonlara çıkıp bana sandıkta oy verin diyerek kırmadı. Aslında bin dokuz yüz seksen darbesi öncesi Türkiye'nin solcuların yaptığı şeyi yaparak kırdı. Neydi o hikaye? Mahallelerde, okullarda, iş yerlerinde e, yurttaşla birlikte hangi sorun varsa o sorun etrafında tartışarak, örgütlenerek ve eyleme geçerek bir hayat örgütlendi. Yani halk başka yerde, e, siyasetçiler başka yerde değildi. Siyasetin kendisi aslında o yaşama doğrudan müdahaleydi. Sonra o bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra başkalaştı. Ee, sağın daha çok tercih ettiği noktayı solcular da tercih etmeye başladı. Siyaset, siyasetçilik bir siyasetçilik diye bir meslek e, erbabı e, türedi. Onların sadece işi siyaset yapmak, mecliste konuşmak, milletvekili olmak, il ilçe başkanı olmak. Bir de onların söylediğini dinleyen bir halk kitlesi doğdu. Bu tabii mümkün değil böyle bir siyaseti Türkiye'de ger- gerçekleştirmek. bin dokuz yüz doksanları hatırlayın. doksan dört ilk yerel seçimlerde dönemin Refah Partisi'nin kazandığı dönemi hatırlayın. Televizyonlara çıkan bir Erdoğan yoktu. Hatta Erbakan bile doğru dürüst televizyona çıkamıyordu. Ama tıpkı daha önce solcuların yaptığı gibi mahallelerde örgütlendiler, kadınlarla örgütlendiler, gençlerle örgütlendiler, cami içinde örgütlendiler. Evet, devlet de bunlara kanal açtı. Ama sonuçta örgütlü bir e, halk yarattılar. Kendi taraftarlarını yarattılar ki bu yarattıkları iş hala bundan vazgeçmelerine rağmen işe yarıyor. Yani Erdoğan neden kazanıyor sorusunun arkasında bu. bin dokuz yüz doksandan hatta seksen altılardan beri devam eden bir güçlü ilişki, bağ. E, orası kolay kolay kopmuyor. Ne yaparsan yap, çünkü onunla doğru, doğrudan bir ilişki kurmuş, sahici bir ilişki kurmuş. Erdoğan hangi yanlışı söylerse söylesin, dün başka bir şey, bugün başka bir şey söylerse söylesin, Erdoğan'ı ayrı bir kefeye koyuyor. Şimdi muhalefet dediğimiz e, partilere baktığımızda e, gerçekten yukarıda, çok yukarıda. Siyaset dediğin şeyi gerçekten başka düzeyde kurmuş. Tıpkı ilk tartışıldığı gibi, hani herkes söylüyor ya siyaset bir yönetme biçimi vesaire gibi. Ama o ilk çıktığında siyaset öyleymiş. Yani bir devlet yönetme biçimiymiş. Sonra insanlık mücadele etti, deneyimler yarattı. Halkın o siyasete katılması noktasında çok daha önemli araçlar yarattı. Sadece meclisi değil.
Şöyle yapalım mı? Biraz e, arka tribün, kusura bakmayın olursunuz böyle tanımlamak durumundayım çünkü iki katlı tribünlerimiz biraz rahatsız oturanlar. Onlara ben mikrofonu vereyim ve e, bir temas edelim, bir dertlerini dinleyelim. Erdinç Bey, önce kendinizi tanıtarak başlayabilirseniz, şu dakikaya kadar konuştuklarımıza itiraz ettiğiniz bir nokta ya da hayır çok yanlış bakıyorsunuz dediğiniz bir yer, ne olacak Türkiye'nin hali Erdinç Bey?
İ P S D üyesiyim. İşsizlik ve Pahalılıkla Savaş Derneği üyesiyim. İsmim Erdinç. E, mali müşavirim. Şimdi e, öncelikle Ebru Hanım'ın söylediğinden bak, başlamak istiyorum. Yanlış hatırlamıyorsam Ebru Hanım'dı. Şimdi muhalefet halka ulaşamıyor demişti. Şimdi aslında özüne şöyle bakmak lazım. Aslında Türkiye'de bir muhalefet var mı? Yani ana muhalefet üzerinden baktığımızda bir ana muhalefet var mı? Ona bakmamız gerekiyor. Şimdi burada değerli gazeteci Banu Avar'ın e, söylemiyle başlamak istiyorum. Şimdi Türkiye'de üretilmiş bir muhalefet var. Yani özünde baktığınızda sınırları çizilmiş, belirli alana hapsedilmiş ve bu alandan çıkamayan bir muhalefet var. Bunun başında, en başında baktığımızda bunu ana muhalefet partisi içinde söylüyorum. Şimdi bunu neye dayanarak söylüyorum? Bunu söylememin altyapıları var. İşte konumuz Türkiye Solu ve C H P olunca doğalında ana muhalefetten başlamak gerekiyor. Şimdi e, Ayşenur Aslan'la Onur Öymen'in Halk T V'de yaptığı bir program vardı. Bu programda Cumhuriyet Halk Partisi'nin yani